Emre.
En büyük şampiyon. Teşekkürler.
Yarı grubumuzda Fransa'yı yendik 3-0 ama yarı final maçlar hep böyle tehlikeli maçlardı. Yani %100 o virajı açmanız, dönmeniz lazım. Bugün birazcık stresimiz vardı ama yine 3-0 kazanmayı bildik her şeye rağmen. Güzel bir maç oldu. Seyircilerimize güzel bir maç izlettik. İnşallah finalde şampiyon oluruz diye düşünüyorum yani.
Tabii 3. set başa baş geçti.
Evet.
Taraftarın desteği de çok oldu. Neler söylemek istersin?
Ya taraftar şurayı doldursa zaten bizim yani şöyle söyleyeyim, 11, 10, 14 kişi 15. orası olması lazım. Ben yine söylüyorum, geldiğim günden bile Karabük halkını şuraya bir türlü getiremedik. Ya lütfen bir gelin, cumartesi günü burada finalimiz var. Bir gelsinler, bir voleybol seyretsinler, milli takımı seyretsinler. Bayrağımızı şurada hep birlikte İstiklal Marşımızı söyleyelim. Derdimiz odur.